Herkese merhabalar, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ben Aslıhan Atılgan, TOBB ETÜ iki bin on altı Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunuyum. Akademisyenler TOBB ETÜ'yü anlatıyor canlı yayınlarımıza. Çok değerli akademisyenimiz, Endüstri Mühendisliği Bölüm Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Sayın Ayşegül Altın Kayhan ile devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Valla çok yoğunuz. E, tanıtımlar her sene çok yoğun oluyor ama bu sene bir yani sürekli artarak devam eden bir yoğunluk var. Ben de tanıtımdaydım. Şimdi oradan buraya geldim. Çok iyiyim ama. Üniversiteyi böyle görmek çok güzel.
Çok güzel hocam. Biz de yoğun geçen tanıtım günlerinde sizlerin değerli vakitlerini çok fazla almadan hemen sorularımıza geçmek istiyoruz. Kendinizden ve akademik hayatınızdan bahsedebilir misiniz?
E, ben e, doktoradan devam edeyim. Yani öncesinde Marmara Endüstri Mühendisliği mezunuyum aslında. E, orayı üniversite fakülte birincisi olarak bitirdikten sonra British Council ve Türkiye Eğitim Vakfı'nın bursuyla Warwick Üniversitesi'ne gitmiştim. Oradaki master'ımı tamamladıktan sonra Bilkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde hem e, araştırma, yani asistan öğrenci olarak hem de işte tez çalışmasına katıldım. iki bin, e, iki bin yedide mezun oldum. Sonra bir yıl e, şeye gittim. E, Brüksel'de e, bir yıl Brüksel'de çalıştım, Belçika'da ve sonra TOBB ETÜ Endüstri Mühendisliği bölümüne e, katıldım. E, iki bin dokuz yılından beri buradayım ve iki bin on bir yılından beri de bölüm başkan yardımcılığı yapıyorum. Yüksek lisans ve doktora programlarının koordinatörü olarak.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Aday öğrencilerimiz için Endüstri Mühendisliği bölümü nedir? Bölüm öğrencilerimizi akademik süreçlerinde nasıl bir eğitim beklemektedir?
Şimdi e, bunu önce genel olarak cevaplayayım. Endüstri mühendisi elimdeki kısıtlı kaynakları en iyi nasıl kullanabilirim sorusunun cevabını bulmaya çalışır. Tabii bunu böyle hani normal bir bakkal hesabı mantığıyla değil de eğitim hayatları boyunca öğrenecekleri yöntemleri kullanarak yapar. Bu soruyu da her yerde sorabileceğimiz için aslında endüstri mühendisi e, bazen yanlış ve bilinen bilgiler de var. Onları da böyle parantez içi açıklamak için söylüyorum. Ne iş olsa yapmaz ama hangi sektör olsa endüstri mühendisi olarak çalışır. Yani her sektörde e, endüstri mühendisi olarak çalışır. Eğitim, e, şimdi normal e, mühendislik eğitimlerinde zaten fizik, kimya, matematik dersleri var. Buna ek olarak bölümlere göre farklı ek dersler gelir bu dersler arasında. Endüstri mühendisliğinde ise buna ek olarak yeni matematik dersleri gelir. Dolayısıyla bol miktarda matematiğin olduğu bir alan. E, ama şey değil, e, nasıl söyleyeyim, e, bu sıkıcı, yorucu bir matematik değil de keyifli bir matematik. E, Eğitim hayatları boyunca ilk iki yıl çok fazla endüstri mühendisliği de daha böyle genel dersler alacaklar. Bütün mühendisler için bu geçerli. İkinci yılın ikinci döneminden itibaren endüstri mühendisliği dersleri başlayacak. Sonra da bu kısım TOBB ETÜ'ye özel aslında. Bol projeli, bol ödevli, bol öğretim üyesiyle, dersin asistanlarıyla, dönem arkadaşlarıyla etkileşim halinde olan aktif bir öğrenme süreci olacak. En sonunda da e, güzel bitirme projeleri yapılacak. Burası da gene TOBB ETÜ'ye özel. Çünkü bir markadır TOBB ETÜ Endüstri Mühendisliği bitirme projeleri. Onu daha ileride değineceğim.
E, ben aslında bu soruya şöyle devam etmenizi sizden rica edeceğim. Özel bir bölüm olduğunu söylediniz TOBB ETÜ e, Endüstri Mühendisliği'nin.
Hı hı.
Ödül alan projelerimizden de değinsek size böyle bir soru yöneltsem.
Şimdi burada şöyle, bunu çok severek anlatırım çünkü gerçekten içinde çok emek olan ama koyduğumuz emeğin karşılığında çok güzel aldığımız bir alan. Her sene endüstri mühendisliği öğrencilerin bitirme projeleri için yarışmalar olur. Bunlardan bir tanesi bizim mesleki birliğimizin yaptığı yarışmalar. Bir diğeri de TÜBİTAK'ın yapmış olduğu yarışmalar. TOBB ETÜ Endüstri Mühendisliği ilk mezununu iki bin dokuz yılında verdi ama o zaman çok minör bir gruptu, yani yedi sekiz kişiydi. iki bin on yılında ilk anlamıyla mezunumuzu verdik ve iki bin on yılından beri her sene finalistiz ve özellikle son dönemlerde bu finalistlik, finale kalan ekiplerin yüzde altmışının buradan olması, diyelim ki dört ekip bizden, birer diğer okullardan şeklinde. Çok sayıda birinciliğimiz var. Ee, mesela bunlardan ilk birinciliği biz iki bin on bir yılında aldık. Ee, ve biraz çalışma alanlarını da içereceği için anlatayım. Ee, şöyle bir projeydi. İstanbul Atatürk Havalimanı'nda T A V işletmeleri için e, şirketlerin böyle uçuş hava yollarının kontuarlara atanması ile ilgili bir şeydi. Ve orada firma yeri olmadığı için yeni firmalara, e, yani T A V yeri olmadığı için yeni firmalara yer veremiyordu. Ama biz o kadar güzel bir çözüm yaptık ki aslında firma yeni bir bina ihtiyacı olmadığı ve mevcut haliyle kapasitesini çok ciddi artarak kar elde edebileceğini gördük. İlk birinciliğimiz buydu. Ondan sonra zaten TOBB ETÜ projeleri böyle bomba gibi düşmeye başladı o yarışmalara. Sonraki sene bir traktör üretim e, firmasında şey yaptık, hat dengeleme yaptık. Orada da firmanın üretim kapasitesini çok artırabildiğimiz için o da Türkiye üçüncüsü oldu. Sonraki sene enerji piyasaları için bir proje yapıldı. O başka bir hocamızın projesi, çok detaylı Türkiye birincisi oldu. Bir sonraki sene bir e, güneş enerjisinden üretilen enerjinin bir teknokentin aydınlatılmasına kullanılmasına dair bir projeyle e, bir hocamız gene Türkiye birincisi, TÜBİTAK yarışmasında Türkiye birincisi oldu. Sonraki bir sene e, biz e, bir e, Borusan Enerji için rüzgar enerji santralinde enerji üretimi sürecinin enilenmesi ve en karlı şekilde yapılması için bir tasarım yaptık. Türkiye birincisi oldu o da. Bir sonraki sene bu sefer şey, bu henüz Ankara'da yokken elektrikli otobüslerin şehir içi ulaşımda kullanılması, buna dair bir proje yaptık. O da ikinci oldu.
Ve geçen sene Zorlu Enerji ile ortaklaşa bir proje yaptık ve şey şeklinde elektrikli araçların güzergahlarını planlayacak bir navigasyon uygulaması geliştirdik. Bu proje Türkiye birincisi olmakla beraber TÜBİTAK'ta Teknofest'te Türkiye ikincisi oldu. Ve orada şanslıydı ki Rifat Bey'in de dikkatini çekti bu proje. Ve daha sonra okuldaki Teknoloji Transfer Ofisi'nin de önderliğinde böyle haftalarla gece yarıları uzmanlarımızla toplanarak arkadaşlarımızın kendi şirketlerini kurmaları için çok ön ayak olundu. Orada tabii öyle bir an geldi ki bir ekonomik biliyorsunuz bir kriz oldu ne yazık ki ve çocuklar biri Aselsan'da, biri Vestel'de, biri işte Türk Traktör'de, biri Türk Traktör'de iş bulunca dediler ki biz biraz daha bu girişimcilik daha riskli, geri plana çekildiler. Ama bu sene de şu anda e, proje ekibimiz, gene benim ekibim, Borusan Enerji'ye yaptıkları projeyle finalist e, oldular ama henüz yarışma olmadığı için onunla ilgili bir şey bu sene yarışmaları ertelendi söyleyemiyorum. Yani bu örneği hem çalışma alanlarının ne kadar geniş olduğunu göstermek için söylüyorum. Hem de bu tarz çalışmaları biz diğer okullarda bir yılda yapılırken on dört haftada yapıyoruz ve bu kadar büyük bir başarı elde edebiliyoruz. Bu da hem öğrencilerimizin çok planlı ve güzel çalışma bilmesinden hem de bizlerin hocalar olarak onlarla hep arkalarında destek, yönlendirici olmamızdan kaynaklandığını düşünüyorum ve bu projeler bölümdeki bütün hocalarımızın böyle projeleri var.
Bir TOBB ETÜ mezunu olaraktan anlattığınız projeler ve kazandığımız başarılardan ben de çok gurur duyduğumuzu belirtmek isterim. Aday öğrencilerimizin de aramıza katılmasıyla birlikte başarılarımızın daha da artarak devam edeceğini şimdiden söyleyebiliriz gönül rahatlığıyla demek istiyorum.
Evet.
Sorularımıza devam etmek istiyorum hocam. E, TOBB ETÜ bildiğiniz gibi öğrencilere akademik eğitim süreçleri boyunca İngilizce dil eğitiminin yanı sıra zorunlu ikinci bir yabancı dil eğitimi vermektedir. İkinci yabancı dil Endüstri Mühendisliği bölümüne nasıl bir katkı sağlamaktadır? Öğrencilerimizi özel olaraktan e, almalarını istedikleriniz ikinci bir yabancı dil var mıdır?
Yani şöyle söyleyeyim, her bölümün farklı olmakla birlikte önce onu açıklayayım. Endüstri mühendisliğinde temel endüstri mühendisliği derslerinin tamamı yüzde yüz İngilizce. Kaynaklar, ders anlatımı ama diğer bölümlere verilen veya onlardan alınan dersler Türkçe. Bununla birlikte zaten bir İngilizce olgunluğu gelmiş oluyor. Buna ek olarak e, Almanca, özellikle otomotiv sektöründe veya ilaç sektöründe çalışmayı düşünen öğrencilerimiz Almanca'ya yönlenebiliyorken Rusça'ya da çok ciddi bir eğilim var. Yani büyük oranda öğrenci de Rusça öğrenmek istiyor. Ama bunun dışında hani o ikinci yabancı dil mesleki olarak değil de kendi keyfi için almak isteyenler İspanyolca, Fransızca veya hani Arapça, biraz daha böyle eski tarihe falan meraklı olan öğrenciler. Yani çeşitlilik çok fazla var. Ve genellikle de benim gözlemlediğim hani bir iletişim kurabilecek, gittiklerinde e, kendi durumlarını anlatabilecek seviyede İngilizce öğrenebiliyorlar. Ama hani bir ön analiz genellikle böyle ilaç veya otomotiv sektöründe olanlar Almanca'ya tercih edebiliyorlar.
Teşekkürler hocam. Ben e, TOBB ETÜ'nün artılarından devam etmek istiyorum. TOBB ETÜ, üniversite öğrencilerine toplam bir yıl olmak üzere ortak eğitim imkanı sağlamakta bilindiği üzere. Endüstri Mühendisliği bölümüne bu ortak eğitim sürecinin katkısı nedir?
Çok fazla, şöyle çok fazla. Bir kere bu bütün bölümler için geçerli olan şey şu ki siz hangi okulda olursanız olun özgeçmiş gönderebildiğiniz, öyle başvurabildiğiniz yere bizim öğrencilerimiz kendilerini götürüyorlar. Kendilerini ispatlama şansı buluyorlar ve on dört hafta ücret alarak bilfiil oranın çalışanları gibi çalışıyorlar. Ciddiye alınıyorlar ve gerçekten sorumlu kalıyorlar. Endüstri mühendisliği özeline geldiğimizde biraz önce söyledim, endüstri mühendisleri e, pek çok alanda, yani bir endüstri mühendisinin çalışamayacağı bir sektör yok gibi ve önemli olan şey şu, aynı pozisyon kalitesiyle farklı sektörlerde, yani yüksek kalitede bir kalifiye eleman olarak çok çeşitli sektörlerde çalışabiliyorlar. Dolayısıyla biz ortak eğitimi sadece iş bulmak için değil de hangi sektörde olmak istediğini veya olmak istemediğini anlamak için de kullanabiliyorlar. Bazen öğrencilerimiz bunu hocaların yanında akademik projelerde görev alarak da yapmayı tercih edebiliyorlar. Veya bazen yurt dışına gidenler oluyor. Erasmus kapsamında ortak eğitim. Bence en önemli katkısı bu. Eğitimden ziyade ortak eğitim amaçlı gidiyor olmaları. Ya da yurt içinde savunma sanayi midir, işte teknoloji midir, danışmanlık şirketleri midir? Çok fazla imkan bulabiliyorlar. Dolayısıyla özde endüstri mühendisliği için neyi istediğimi ve neyi istemediğimi anlamak için de bir fırsat olarak görüyorum ben ortak eğitimi.
Teşekkürler hocam. Hemen bir diğer sorumuza geçiyorum. Endüstri Mühendisliği bölümünde eğitim alacak olan öğrencilerimiz yan dal veya çift anadal yapmak isterlerse hangi bölümü tercih etmelerini önerirsiniz?
Yani açıkçası bu biraz yani üniversitede olay hani bir herkes onu yapıyormuş değil de ben neyi severek yaparım. Çünkü severek yaptığınız şeyi iyi yaparsınız ve fark yaratırsınız. Şimdi dolayısıyla mesela bu sene mezun olan bir öğrencim psikolojide yaptı çift anadal. Çok farklı bir seçimdi ama dedi ki ben insan kaynaklarında stratejik insan kaynakları uzmanı olmak istiyorum. Ama başka bir öğrencim yine çok iyi. O da elektrik elektronik mühendisliği bölümünde yaptı ve her iki bölümü de güzel başarıyla bitirdi. Bunun yanında biraz daha bence ilintili olması sebebiyle bilgisayar mühendisliğinde yapan öğrenciler de var. Ee, ya da iktisatta yapanlar oluyor. Ee, bir seçenek de makine mühendisliğinde yapanlar. Ama çocuklar bunu şöyle yapıyorlar. Buraya geliyorlar. Bir ufak ufak kendi mesleklerini öğreniyorlar. Ve tabii ki ortak ders almaları, aynı ortamda bulunmaları sebebiyle diğer bölümlerdeki öğrencilerin neler yaptığını dinliyorlar, duyuyorlar. Arkadaşlarından, hocalarından ve ilgi alanlarına göre seçiyorlar. Ama görsel iletişim ve tasarımda da yapan vardı geçmiş yıllarda. Daha çok ilgiyle alakalı.
Teşekkürler hocam. Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun olan öğrencilerimizin yurt içi ve yurt dışı iş imkanları nelerdir? Öğrencilerimizi çalışma hayatının hangi alanlarında görmekteyiz?
Yani önce ikinci sorunuzdan e, devam edeyim. O bahsettiğim çeşitlilikle pek çok alanda görebiliyoruz. Şimdi Ankara'da kalmayı tercih edenler tabii imkanları daha parlak ve daha kurumsal şirketler olmaları sebebiyle genellikle savunma sanayi şirketlerine girmeyi istiyorlar. Ve burada üretim planlamadan proje yönetimine veya bilgi yönetimine, yani I T departmanlarına kadar pek çok alanda görev alabiliyorlar. Veya danışmanlık şirketlerinde sistem analisti olarak, yani yapılması istenen işi anlayıp bu işi yapacak kişilere ne şekilde doğru çalışan bir sistem kurmaları gerektiğini anlatan kişi rolüyle de görev alıyorlar. Yurt dışına gitme olayı, yani eğitim amaçlı da gidenler oluyor, yüksek lisans ve doktora için ya da çalışma amaçlı da gidenler oluyor. Yani çok sayıda şu anda Almanya'da, Amerika'da, Kanada'da, Fransa'da bildiğimiz öğrenciler çok sayıda var. Yani endüstri mühendisliği okuyor olmak bana şunu çağrıştırıyor biraz açıkçası. Bizim güvenlik görevlerinde var, yani birisi ofisin anahtarını unuttu mu aynı anahtarla geliyor. O anahtar bütün kapıları açıyor. Endüstri mühendisliği eğitimi işte o anahtarı e, veriyor. Yani bir bütün o bakış açısını veriyor. O yöntemleri öğretiyor. Dolayısıyla bunu yurt içi, yurt dışı olarak, hani bir öğrencimizin yurt dışına çalışmaya gidiyor olması çok normal bizim için. Çünkü bunu yapan çok örnek var. Ama yurt içinde de çok iyi kurumda çalışıyor olması da çok normal. Çünkü bunu da yapan çok öğrenci var. Hani iş bulamamayla ilgili bir sıkıntı gözlemlemediğimiz için açıkçası her alanda, her sektörde ilgi alanlarına göre çalışan mezunlarımızı görebiliyoruz.
Teşekkürlerimi iletiyorum tekrardan. Son sorumuza geçiyorum izninizle. Endüstri Mühendisliği bölümünü okumak isteyen öğrenciler neden TOBB ETÜ'yü tercih etmelidir?
Bence şu önemli, fark edilmek, yani bir şey yapmak istediğinizde, bir artı değer oluşturmak, bir öğrenmek, kendinize bir şey katmak istediğinizde, bu yönünüzle fark edilmek ve desteklenmek istiyorsanız doğru yer burası. Yani buradaki eğitim anlayışı, buradaki araştırma anlayışı öğrenmek isteyeni bütün imkanlarla desteklemek yönündedir. TOBB zaten çok büyük destek veriyor okula. E, ve buradaki araştırma ve eğitim kadrosu da gerçekten çok özveriyle çalışıyor. Bu hocalar seviyesinde de olabilir, asistanlar seviyesinde de. Dolayısıyla bence buradaki en önemli şey kendinize bir artı değer koymak istediğinizde, katmak istediğinizde size sesinizi duyacak, destek olacak öğretim üyelerinin ve okul yönetiminin olması, üniversite yönetiminin olması çok önemli. Hani herkes eğitimim çok kaliteli, işte şunu sağlıyorum, Erasmus falan diyebilir de bunu bu kadar iddialı olarak, bölümün ayırt edici özelliği olarak her bölüm söyleyemez bence. Ben bunu on üç yıldır burada çalışan bir hoca olarak çok büyük bir gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum.
Yani içinizdeki potansiyeli ortaya çıkartacak desteği, ortamı, kaynakları bulmak istiyorsanız doğru yer TOBB ETÜ Endüstri Mühendisliği'dir diyorum.
Değerli vaktiniz için tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Yayınımızı sonlandırmadan önce beş Ağustos tarihine kadar kampüsümüzü ziyaret ederek veya sosyal medya hesaplarımız üzerinden aday öğrencilerimizin bizlerle iletişime geçebileceklerini belirtmek isterim. Sayın Hocama ve aday öğrencilerimize iyi günler dilerim.
İyi günler, görüşmek üzere.